Over the edge, feel like I'm floating through the air. The pain I felt is paid for, all is said and done. Oh, I am restricted, fixed upon the web. I need to kick the habit that my mind is breathing in. Break out, I've got to see. Spent all my life holding all of it closely. I played it innocent, a feel of discontent. I'm finally facing it all, fearless. Burning the bridge that keeps us. I'm here and I'm feeling fearless. Exaggerated, that's what you assume. The story's over now, I must conclude. I am conflicted, watching where I step still, hanging in the balance. Not the life I want to live, I want to take it all. Standing tall, fear outweighed the person you are. Oh, break out, I've got to see. Spent all my life holding all of it closely. I played it innocent, a feel of discontent. I'm finally facing it all, fearless.
Değerli izleyenler, ZERO'NUN YÜKSELİŞİ serisinin 15. bölümüne hoş geldiniz. Şöyle güzel bir Fearless'li PK ile açılış yapmayalı uzun zaman olmuştu. Kendimize geldik vallahi. Artık bundan sonra böyle arkadaşlar, onca zaman X kastık, onca zaman çile çektik. Artık meyvesini yeme zamanı. Görüldüğü gibi zaten ortalama itemlarda da keyifli PK'lar atılabiliyor ve gerçekten zevk de alabiliyorsunuz. Her neyse, geçen bölümde başlangıç olarak 1000 TL değerinde, yani 10 çarpı 100 TL DMR Games site bakiyesi çekilişi yapacağız demiştik. Ama YouTube'un yoruma yazılan e-mail adreslerini otomatik sildiğini bilmiyorduk maalesef. İşimizin yayıncılık, influencerlık vesaire olmadığını hep söylemiştik zaten. Hobimizi icra ediyoruz burada. Bunun gibi basit şeyleri bile bilmememiz normal elbet. Neyse, çekilişi tekrarlayalım o vakit. Yoruma sadece hashtag RiseOnlineDMRGame yazmanız yeterli arkadaşlar. 10 kişiye 100 TL site bakiyesi verilecek. Tabi DMR Game'de üyeliğiniz yoksa açıklamalar kısmının en üstündeki referans linkiyle üye olursanız daha iyi olur. Şimdiden herkese bol şans dileyelim ve yeni bölümümüze geçelim bakalım. Önce zindanlardan başlayalım. Daha sonra ne şekilde devam edeceğimizi düşünürüz. Haydi o zaman şans bizden yana olsun. İlk boss düşmek üzere, bakalım drop'umuz var mı? Hep birlikte görüyoruz. Bastık kutuya, maalesef yok. İkinci boss'a geçtik. İkinci boss da şu anda düşmek üzere. Hell Guardian düştü. Baktık, maalesef bu da boş. 3'e geçiyoruz. Venom Spiller da şu anda düşüyor. Haydi bundan bir drop. Baktık, maalesef bu da boş. Poison Skeleton'dan şimdiye kadar hiç drop alamamıştık galiba. Bakalım ilki olacak mı şimdi? Baktık, maalesef yine olmadı. Son boss'a geçtik. Haydi Diabolic Dragon, güldür yüzümüzü bu sefer. Açtık.
Ananı atla kaçırayım koyayım böyle pelerin giyeyim Tarkan gibi. Ha?
Bakalım Dark Demon'dan drop'umuz var mı görüyoruz şimdi. Elbette yoktur ama yine de tabii ki şansımızı deniyoruz. Kutuya baktık.
Puh, kara köpek seni.
2 dakika sonra gündüz 2 CFW'si var arkadaşlar. Birazcık PK atalım bakalım. Girdik bakalım CFW'ye. Şöyle partimize bakacak olursak partimiz güzel gibi ama hiç priestimizin olmaması tabii ki dezavantaj. Lunaskar'a geçti geçeli de yine priestsizlik canımızı sıkmakta. Neyse devam edelim bakalım. Bir kez yoğun oklara maruz kaldık maalesef. Birazcık damage almamız lazım. Şöyle gidelim bakalım üstlerine. Evet, damage'i aldık. Arkadaşımızı kurtardık. Taşın arkasına geçtik. Yine bir sürü okçu arkadaşlar. Uzaktan uzaktan haremlik selamlık gibi PK atıyoruz. Yani artık bunun düzelmesi lazım tabii ki. Ama bakalım inşallah düzelir. Oyun yönetimi tarafından bir el atılırsa çok daha güzel olabilir. Şöyle gittik. Uçtum, uçamadım. Buna uçtum, vurdum, vurdum. Çok güzel. Onu aldık. Sıra bunda, sıra bunda. Onu da aldık. Çok güzel. Birazcık geri çıkmak istiyorum. Vurma, vurma, vurma.
Confuse attı. Ve öldü zaten. Güzel. Şimdi basmamız lazım. Haydi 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 gelin. Gelin basalım. Haydi. Arkadan tamamlayın. O da öldü. Çok güzel. Çok güzel. Çok güzel. Şu da ölsün. Şu da ölsün. Vurdum. Çıkmamız lazım. Çıkmamız lazım. Tamam, abartmayalım. Güzel. Harika. Kaç kill çıktı oradan? Bayağı bir kill çıktı. Evet, gördüğünüz gibi haremlik ve selamlık. Karşıdan karşıdan oklar atılıyor. Yani ne yapalım? Biz de Vixen'ı takıp biz de mi ok atalım? Bu durumun düzelmesi lazım arkadaşlar. Neyse. Tekrar bir görünmezlik attık. Artık çıkma vakti. Birisi düştü zaten. Şuna vurdum. Şuna vurdum. Bu yamuldu. Çok güzel, çok güzel, çok güzel bir kill daha çıkarıp şöyle geri çıkabilirsek. Eğer birazcık da minör gelirse güzel. 11'e 2'ye kadar geldi skor. Evet, onlar basmaya başlamış. Mono'yu da alıyorlar. Şuna vurdum. Şuna vurdum. Bu yamuldu. Çok güzel. Haydi. Haydi ölüyor. Çok güzel. Tamam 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 öldü. Bu arada minörü sağ tıkı almayı unutmuşuz. Basmamız lazım. Şu arkadaşa birazcık minör. Basalım basalım basalım. Haydi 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 ölüyor. Çok güzel. Bu da öldü. Bu da öldü ama biz de artık tutmanız lazım bizi.
Kime ağza giriyor, kime buruna giriyor.
Sağda bir arkadaşımız var. Koştuk ona ama bizim okçularımız tabii ki onu yediler. İçlerine girer miyiz ki acaba? Bir girelim bakalım. Artık sıkıldık. Yeter. Yeter. Onu da tekledik. Çok güzel. Çıkmamız lazım. Çıkmamız lazım. Çıktık çıktık çıktık. Çok güzel. Tamam, oradan yine bir iki kill çıkarmayı başardık. Geliyor mu birileri buraya? Şu geldi. Çıktık. Buna vuralım bari. Vurduk. Yamuldu. Ah be, HP'ye bak. Son anda kaçtı. Four Ladies gel buraya. Four Ladies. Four Ladies buraya gel. Öldün. Öldün. Çok güzel. Çok güzel. Birazcık çıkabiliriz artık. 39'a 8'e geldi skor. Zaten rakibimiz artık kaybettiğini anladı. Şuna bir uçup vurabilirsek. Vurduk. Vurduk, yamuldu. Tamam. Abarttık biraz zaten. Artık işi şova vurmaya başladık. Kazandık zaten. Evet, onların kristali bir kez daha çıktı. Zaten bu son kristal şu an 40 ve 55'e 8'e bu CFW'mizde bu şekilde kazanmış oluyoruz. Gold Chest'imizde bankamızın 5. sayfasına kaldıracağız. Böylelikle Gold Chest sayımız 4'e yükseldi. Bir tane de 50 kill görevini yaptığımız için Chest of Glory'miz var. İnşallah bunlar daha da yükselecek ileride. Şimdi ne yapalım biliyor musunuz? Hani geçen bölüm silahlarımıza rün basmayı denemiştik ve görece kötü rünler gelmişti, hatırlıyorsunuzdur. Bunlara birer tane daha rün basalım. İnşallah Dex veya fiziksel atak rünü denk getirebiliriz. Dorian'a geçelim bakalım. Evet, gerekli itemları aldık. Zaten sağ altta da görüyorsunuz birazcık harcama yaptık. Tıklayalım. Warrior değil de Mage'i silelim şimdilik. Tome of Destruction'da şuraya yerleştirdik. 4M 250k karşılığında sildi. Evet, Empty Rune Slot'a geri döndü. Tekrar item'ı koyduk. Bu sefer Rune'ü seçtik. Bir 4M 250k daha alacak bizden. Bastık.
Bu sefer STR bonus 3 geldi. Ah be. Gerçekten şanssızlığın nirvanası arkadaşlar. BP'ler veya Warrior'lar bunun için bir sürü ürün basmıştır. Biz gördüğünüz gibi STR bonus 3'ü tutturduk ama tabii ki hiçbir işimize yaramıyor. Keşke Dex veya fiziksel bonus gelseydi. O yüzden hiçbir işimize yaramadığı için bu dursun. Buna tekrar basacağız. Yine bir Tome of Destruction sildik. Tekrar koyduk. Rünü yerleştirdik. Bastık. Haydi bu sefer güzel bir şey gelmiş ol. Baktık. Curse Resistance 18 mi? Yine bir 7.5 M verdik ve aldık geldik. Curse Resistance'ı silelim. Çok da güzel para harcatıyor bu arada. Tekrar şöyle rünü koyduk. Haydi artık güzel bir şey gel. Bastık. Yine yanmadı. Haydi güzel bir şey gelmiş ol. Baktık. MP bonus 134. Yani hiçbir şey diyemiyorum arkadaşlar. Gerçekten hiçbir şey diyemiyorum. Paramızı pulumuzu neredeyse komple rünlere yatıracağız herhalde. Tekrar basalım. Bastık. Yine yanmadı. Güzel. Haydi. Health bonus 4. Aslında bu güzel olabilir. Evet. Bakalım ne kadar canımızı arttıracak. Şu anda full SC'li 6751 HP'miz var. Takınca 6829. Gayet güzel. Evet. Bayağı bir canımızı arttırmış oldu. Tamam, o zaman şu boşta kalmasın. Şunu da silelim. Bastık. Yine yanmadı. Haydi güzel bir şey. Baktık. Attack Against Priest geldi bu sefer de ve %3 geldi. Tamam, bu güzel olabilir. Zaten PK'larda genelde Priest tutuyoruz. Tamamdır, bu idare eder. Böylelikle bu bölümde de paramızı güzel bir şekilde harcadık ama çok da güzel bir getirisi olmadı aslında. O zaman şu kalan 67 paramızı birazcık katlamaya çalışalım bakalım. Birkaç tane item bulalım. Artı 5 ve artı 6'ya basmaya çalışalım. Normalde piyasası 10.5, 12 hatta 13 olan Warsite'ları arkadaşımız 2 tane 9.5'a koymuş. Bunları çekelim. Buraya böylelikle 19 M paramızı harcamış olduk. Bir tane de şunu yakmalık olarak çekelim. 500k. O da durmasın arkadaşımızın pazarında. Buna ihtiyacımız yok. Bir iki tane daha item koymaya çalışalım yanına. Golden Snake düşünüyoruz ama bakalım şöyle artı bir fiyatları ne kadarmış Golden Snake'lerin. Güzel. Bunlar da 4M civarı. Hatta bu Dorian 2'deymiş. Ama 1 coins için Dorian 2'ye geçmeye gerek yok. Şuradan Dorian 1'den 2 tane alalım. Dayanamadık arkadaşlar. Ya batacağız ya çıkacağız. Bir tane de artı 1 Earthshaker'ı 17.5 M'den çektik. Tamamdır. Bunları artı 3'e bastıktan sonra tekrar görüşürüz. Evet. Artı 4'lerden devam ediyoruz. Önce en önemsizden başlayalım. No Animation tıkladık. Bastık. Artı 4 oldu. Golden Snake'in birisi yanabilir. Yanmadı. Diğeri o da yanmadı. Warsite'ların ilkini bastık. Güzel.
İkincisi de yanmazsa gayet güzel olur. Bastık. O da yanmadı. Şimdi Head Splitter veya Golden Snake'in tekini yakabiliriz. Bastık. Çok güzel yandı. Earthshaker artı 4'e yanmazsa güzel olacak ve yanmadı. Golden Snake'in ilkini orta slotta bir kez ön izleme yaptık. Artı 5. Geliyor mu? Geldi. Diğeri yanarsa bizim için güzel olur tabii ki. Basıyoruz. Bastık. Bu da geldi. Yanmadı. Warsight ilki artı 5 olur mu? Bastık. Oldu. Çok güzel. Diğeri de olursa harika olacak. Onu da basıyoruz. Bastık ve diğeri de geldi. Gayet güzel. 4 item'ımız artı 5 oldu. Şimdi hiçbir şey yakmadan Earthshaker'ı artı 5'e göndermek hiç içimden gelmiyor açıkçası ama acaba göndersek mi? Neyse, zaten Golden Snake'lerin artı 5'i fazla para etmediği için artı 6'ya mecburen gönderecektik. İnşallah ilkinden de yanar. Bastık. Yanmadı. Artı 6 Golden Snake hayırlı uğurlu olsun. Bir iki tane daha Epic Upgrade Scroll tabii ki çekmemiz lazım. Şimdi sıra diğer Golden Snake'te. İnşallah bu yanarsa, Earthshaker'da artı 5 olursa çok güzel kar etmiş olacağız. Yanıyor musun Golden Snake? Bastık. Maalesef bu da yanmadı. Evet, artı 6 Dual Golden Snake oldu. Artı 5'te Dual War Scythe'ımız var. Earthshaker artı 5 olsa çok daha güzel olacak. Hemen bir hesaplama yapalım. Devam edip etmeyeceğimize öyle karar verelim. Evet, şöyle piyasaya baktık. Warsite'lar 22M'den 44M yapıyor arkadaşlar. Tabii bu minimum tutarı. Golden Snake artı 6'lar da 21-22M civarı ama bunu düz bir şekilde 20M olarak hesap ettik. Yani toplamda 84M'e ulaşmış oluyoruz. Biz kaç parayla başlamıştık zaten? 67M'le başlamıştık. 3M daha üzerine koyarsak 87M şu anda paramızın olduğunu söyleyebiliriz. Yani 20M zaten paramızı yükseltmişiz biz. Earthshaker'da artı 5'e gelirse 30M, hatta 32M daha üstüne koyabilir. 110M'i, 115M'i, belki de 120M'lere kadar görebiliriz. Bu yüzden zaten kârdayken Earthshaker'ı artı 5'e düzden atalım. Eğer geçerse kârımıza kâr ekleriz. Geçmezse de sağlık olsun deyip zaten 20M kârımızı yaptık deriz. Orta slota koyduk. Ön izleme yaptık bir kez. Haydi yapabiliriz. Diğerleri çok güzel bir şekilde artı 6'ya artı 5'e geldi. Sen de gelirsen muhteşem olur. Basıyoruz. Bastık ve geldi. İşte bu kadar. İşte bu kadar. 67M bize 115-120M olarak geri döndü arkadaşlar. Paramızı neredeyse böylelikle ikiye katlamış olduk. Üzerine 3.5M paramız arttı. Üzerine bir tane de Epic Upgrade Scroll'umuz arttı. Yani bastığımız her şeyi minimum şekilde daha hesap etsek 115-120M'lere kadar çıkıyoruz arkadaşlar. Çok güzel kar ettik. Bu bölümü de bu şekilde sonlandırmış olalım. Yine her zamanki gibi güzel bir bölüm olmuştur inşallah. PK'lar attık, upgrade'ler yaptık, rün bastık, sesli CFW'ler yaptık. Pekala vakit. Bir sonraki bölümde tekrar görüşmek dileğiyle. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşçakalın.